Üstad diyor ki hayatımızın yarısını uyuyarak geçiriyoruz. Diğer yarısını da uyutularak. Şimdi uyanmak ve uyandırmak için Sakarya'dan mülhem bütün Anadolu'ya hatta büyük doğuya seslenelim. Diyelim ki yol onun, varlık onun, gerisi hep Angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. İnsan bu su misali, kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak, benim sağın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir, oluklar çift. Birinden bu akar, Birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat Şu çıkan buluta bak bu inen suya inat Fakat Sakarya başka yokuş mu çıkıyor ne Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine Çatlıyor yırtınıyor yokuşu sökmek için Ey Sakarya kim demiş suya vurulmaz perçin Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir rotma zehirle pişmiş açtan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu, hani ardına çil çil kubbeler serpenurdu. Nerede kardeşlerim, cömert nil yeşil tuna, giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin napsında hala çarpar mı tekbir, bulur mu deli rüzgar o sedayı? Bütün bunlar sendedir, bu grift bilmeceler Sakarya, Sakarya dillere katran döktü geceler Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya Öz yurtunda garipsin, öz vatanında parya İnsan, üç beş damla kan ırmak, üç beş damla su Bir hayata çattık Hayata kurmuş pusul. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren beşler, sizi kim diriltecek? Haftağını assalar belki çeker de bir kıl Bu ifritten sualin kılını çekmez akıl Sakarya Sakarya saf çocuğu masum Anadolu'nun Divanesi kimiz kaldık Allah yolunun Sen ve ben göl yaşıyla ıslanmış hamurdanız rengimize baksınlar Kandan ve çamurdanız Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader Aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrul ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yolunun Yol varlık onun gerisi bangarya. Yüzüstü çok süründü. Ayağa kalk, ayağa kalk.